Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. 20 Ağustos Pazar günü için sizler için 8 maç tahmininde bulunacağım. Bu 8 maçı değerlendirirken en ideal tercihlerimi paylaşıp sistem ve yüksek oranlı kombi kuponlarınızda yer alabilecek yüksek oranlı önerilerimiz de olacaktır. Yine bu 8 maçın içerisinden sizlere bir ideal bir de yüksek oranlı kombin önerisinde bulunacağım. Yani videolarımızda müthiş bir ivme aldık diyebilirim. Oynayan, izleyen, değerlendiren arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Çünkü müthiş bir performansla ilerliyoruz. Hem YouTube videomuzda hem katıl gruplarımızda gayet üst düzey başarılarla ilerliyoruz. Yine en sonki cuma gününkü vermiş olduğumuz, çünkü cumartesi gününden çekiyorum videoyu arkadaşlar. Cumartesi günü içinde yine sizlere kupon önerisinde bulundum ama ne şekilde sonuçlandığını bilmiyorum. Sabahtan çekiyorum videoyu. Baktığımız zaman sizlere cuma gününden yine yüksek oranlı ve ideal kombin şeklinde önermiştik. Bu arada 5'te 5 olduk. Yani YouTube videoda sizlere sunmuş olduğumuz kombin kuponlarda son 4 videoda 5'te 5 ile ilerlediğimizi de söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman 3.36 oran Cuma gününden müthiş bir oran yakaladık. Yüksek oranlı kombinimizi aldık. Ve ayrıca bu vermiş olduğum oranlar Avrupa'da ve Avrupa'da yaşayan dostlarımız da mesela bizdeki 3.36 oran onlarda oluyor. 4.70 oran. Geçtiğimiz yine videomuzda 3.20 oran kazandırdık. O Avrupa'da yaşayan arkadaşlarımız da 5 oranı buluyor. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. 5'te 5'ten ilerliyoruz. Güzel bir ritim aldık. Değerlendiren arkadaşlarımızı dediğim gibi tebrik ederim. Onun dışında katıl gruplarımız, ekranda da yine misli kuponlarımızı görüyorsunuz. Yıldız Premium, Yıldız Misli gruplarımız tamamen sistemimiz var. Tabii ki bilimsel bir buluş değil arkadaşlar. Tamamen iddaa psikolojisi dışında oluşturduğumuz bir sistem. Kasa kontrolü sağlayarak ilerliyoruz. Kumbara usulü biriktirme yöntemiyle ek gelir sağlıyoruz arkadaşlar. Bunu zaten videosunu paylaştım. Katıl grup bilgisi adı altında videomuz mevcut. O videoyu dinlerseniz arkadaşlar ben o videodan gayet bütün gruplarımız hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Gerçekten hani katıl gruplarımızda da mesela pazar günü olağanüstü müthiş bir rekorla kapatmıştık. Pazartesi günü biraz bir tık bocaladık. Salı günü yine müthiş bir performans. Çarşamba müthiş bir performans. Perşembe vesaire derken şimdi ritmimizi aldık. Videosal bazda da baktığımız zaman müthiş işlerle ilerliyoruz arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi arkadaşlar hani bu kumbara usulü muhabbetinden birçok arkadaşımız soruyor. Arkadaşlar biz belli bir kasaya göre miktarları öneriyoruz. Yani tribünlere oynamıyoruz. 5 atalım, 10 atalım, 20 atalım. Kimseyi düşünmeyen bir stratejidir bu. Tamamen kendini düşünme hareketidir. Buna 5 atalım, gelmedi mi ertesi günkü kuponu 10 atalım. Sanki adam milyarlık insanlarla çalışıyor. Ya kardeşim, bu zaten kumar boyutunda oynayan her zaman kaybeder. Belli bir kasaya göre biz miktarlarımızı öneriyoruz ve her şeyi A'dan Z'ye, eğrisini, doğrusunu, yanlışını Ses kayıtlarıyla anlatıyoruz. Tamamen arkadaşlar sistemli ilerliyoruz. Yani biz 5000 liraya kasaya göre dediğim zaman 5000 liraya kimse şartlanmasın. Ben onu arkadaşlar herkes kendi kasasına göre yüzdeleme alsın diye öyle bir miktar koyduk. Onu söylemek istiyorum. Yani 10.000 kasası olan işte kendi kasasına göre yüzdeleme alıyor. 3000 kasası olan kendi kasasına göre yüzdeleme alıyor. Bu arada ekranda 2 maç analiz 01 Instagram hesabımız. Eğer ki kupon ve analizlerimizi beğeniyorsanız arkadaşlar katıl butonu üzerinden katılım sağlayabilirsiniz. Katıl butonu eğer ki görünmüyorsa iOS telefonlarda veya Avrupa'da yaşayan dostlarımız da bazen görünmeyebiliyor telefon kaynaklı. O yüzden 2 maç analiz 01 Instagram hesabımızdan bizlere ulaşırsanız biz sizlere yardımcı oluruz. Söylediğim gibi arkadaşlar tamamen sistemli gidiyoruz. Mesela örnek veriyorum sizlere, 5'ten başladık değil mi? Yani 5. günün sonunda biz 5000 lirayı yaptık diyelim ki 9 gün. Ya 9 gün diyorum, 9000. Şimdi 9000'e çıkarken biz 5'te 5 kupon serisiyle veya 5 gün boyunca her gün bir şekilde ek gelir sağlayarak ilerleyip bu miktara çıktığımız zaman biz 6. kuponu paylaştığımız zaman mislisini kasa vurarak önermiyoruz. Sistemli gidiyoruz. Mesela 5'te başladık, 5. günde çıktık 9000 liraya mı? 6. günkü verdiğim kupon başarısız olsa mesela 9000 düşüyor 8000'e. Bir daha başarısız olsun 7000'e düştü. Halen de karlı gidiyorsun. Rolanti sistemden kastım bu mesela. Bazı videolarda söylüyorum. Sonra bir daha alıyoruz 7 oluyor, bir daha 9 ya da 8. Ne oluyor? Üzerine biz doğru zamanla birlikte, bize doğru zamanlar kesin mutlak kazanacağız diye arkadaşlar bunun %100'ü kesin mutlağı yok zaten. Doğru zamanda bize vahiy yoluyla gelmiyor. Biz başarılarımızı istikrarlı bir şekilde zaten sağlatıyoruz. Bu yönde zaten oluşturduğumuz sistem üzerinde teorisini anlatıyoruz ama uygulamasını başarılarımızla beraber yaptığımız için üzerine koyuyoruz. O mesela 9-7 ya da 9-6 bandında git gel yapan para bir 10 kupon serisiyle bir daha çıkıyoruz 17-18 bin liraya. Bizim olayımız bu arkadaşlar. Yani biz bu şekilde ilerliyoruz. Bunda %100 kesin mutlak gelecek diye bir kaydı yok. Bunu arkadaşlar oynayan arkadaşlarımız eğer ki hırs yapıyorsa, sabırsızca oynuyorsa, kendisine kota koyuyorsa, bir anda kazanmak istiyorsa, kazandıkça daha yüksek vuruyorsa bu arkadaşlarımız hikaye ürünü. Yani bunlar direkt zaten kumar boyutunda oynuyor. Yani iddaa bir şekilde kazanacak ki iddaa olsun. İddianın kazanmadığı bir gün yok. Sen ne şekilde oynadığın önemli. Kaybetsen bile kasa kontrolünü, kasanı eritmeden yarını düşünerek hareket etmen gerekiyor. Çünkü yarın doğru zaman olur. Sen üzerine yine kar koyarsın. Biz bu modelde ilerliyoruz. Böyle kısaca bahsetmek istedim. Dediğim gibi kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız katıl butonu üzerinden aramıza katılım sağlayabilir. Yine baktığımız zaman arkadaşlar söylediğim gibi yani videolarımıza bakıyoruz. Herkese açık bir şekilde paylaşıyoruz. Biz burada emek veriyoruz. Vergi ödüyoruz. Giderlerimiz var. Yani videoyu biz sizlere sadece YouTube algoritması adı altında istiyoruz.
Ama gördüğüm kadarıyla bizi her defasında beğeni atan arkadaşlarımıza Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah onlarla beraber kazanırız. Diğer başka türlü zihniyetteki arkadaşlarımız da ne yazık ki nemalanmaya devam etsinler. Yani biz onlar için bir şeyler paylaşmıyor. Benim o adamlarla zaten işim yok. Onlar önce bir aynaya bakacaklar. Tamam mı? Ne gördüklerini bir görsünler. Ondan sonra konuşsunlar. Biz burada videolarımızda size kesin mutlak gelecek %100 garantisini veriyoruz söylemiyoruz. Biz analizciyiz, tahminciyiz, yorumcuyuz. Baktığımız zaman ben bunu belgelere dayalı konuşuyorum. YouTube sektöründe de baktığımız zaman sokaktaki adam açmış bir video açabilir. Açsın eyvallah ama profesyonel analiz yapmak daha farklı bir olay. Yani şunu söyleyeceğim. Biz burada bir emek veriyoruz ve videolarımıza bakıyoruz. Bir şeyler de kazandırıyoruz ama videodaki gelen izlenmeye baktığımız zaman 1 lira kardeşim. Ama o adam bizden 10 TL vursa o kupona bizden daha çok kazanıyor. Yani demek istediğim bu. Bu işler öyle bedava değil yani. Bu işler öyle hobisel boyutta da olmuyor. Şirket kurmak zorundasın. Bunu bilmeyen varsa bir araştırsın. YouTube iş ortaklığıyla beraber vergini ödüyorsun, şirketini kuruyorsun vesaire giderler oydu buydu şuydu. Yani demek istediğim şu ki yani beğeniyi atmayan arkadaşlarımız ya dediğim gibi izlemeyebilirsiniz ama bizi gelip de buradan bir şeyler alıp da ha ben de biliyorum ben de öyle düşünüyordum zihniyetine giriyorsan zaten videoyu izleme. O zaman daha niye beni izliyorsun öyle düşünüyorsan. Yani demek istediğim şu ki bu işler öyle şey iyi değil işler değil arkadaşlar. İyi gidince müthişiz. Az bir kupon yatsın başlıyor insanlar. Ama baktığım zaman iyi giderken bile fazla hani bize her defasında beğeni ve yorum yapan arkadaşlarımızdan bahsetmiyorum. Ben buna sitem ediyorum yani bu konuda. Garip garip işler var ama maçlar bir ilerlesin. Ya bakacağız o zaman kimin birinci numaralı koltuğa oturduğunu göreceğiz o zaman. Yani şimdilik baktığımız zaman arkadaşlar bir maçlar bir ilerlesin bakacağız. Ha, biz şu anda da çok iyiyiz ama maçlar çok basit de gelebiliyor bazı günler. Basit geldiği için bazı arkadaşlar da zannediyor ki aa iki kupon tutturdum, o müthişiz, bir rekor kırıyoruz vesaire. Ben bunları ağlarken de biz seriler anormal fikstürdeki maçlar sonuçlandığı zaman seriler yaptığımız zamandan biliyorum. Biz buralara tek başımıza geldik. Onu da söylemek istiyorum. Gelelim hemen ilk mücadelemize arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bize her defasında zaten beğeni atan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kanalımıza eğer ki abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Aynı gemideyiz. Amacımız hep birlikte kazanmak, başarı sağlamak. Ama gerisi sizde bitiyor. Sen kumar boyutunda oynuyorsan orası beni ilgilendirmiyor. Veya sen bugün videoyu izledin de bugün kesin kazanacağız. Öyle bir şey yok kardeşim. Bu işi zaten oynuyorsan günlük mü oynuyorsun? Bir gün oynadım tut yattı daha oynamıyorum mu diyorsun? Bu zaten yani başka da uzatmayayım. Fazla gidiyor dakikası da. Gelelim hemen arkadaşlar <laughs> videomuzun ilk mücadelesine. Lille Nantes'le başlayalım. Şimdi baktığımız zaman Lille geçtiğimiz hafta berabere kaldı. Son dakika golüyle 1-1 berabere kaldı. Bu arada 1-1'de skor vermiştik YouTube videomuzda arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. O da güzel bir orandan yakalamıştık. Nantes de kendi evinde Toulouse karşısında Yenik 2-1 yanılmıyorsam, evet 2-1 yenildiler. Ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. Lille geçtiğimiz hafta berabere kaldı ama 3. bölgede çok etkiliydi. Çok pozisyon buldu ve kendi evinin avantajıyla beraber zaten Nantes karşısında bir adım önde olduklarını düşünüyorum. Çünkü Nantes'te sadece şu anda hani izlemiş olduğum o Toulouse karşısında sadece bir oyuncu hücumda katkı sağlıyordu. Nantes'i götüren Mustafa Muhammed diye bir isimliydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Mustafa filan Muhammed tarzı, belki yanlış da söylemiş olabilirim ama Nantes'te sadece bir oyuncu, yani bu oyuncu üzerinden bir oyun oynandığını gördüm açıkçası ama şunu söyleyeceğim, defans hataları ve defanstaki vermiş oldukları o zafiyetlere de bakacak olursak bu yıl ligde tutunmaları zormuş gibi de duruyor arkadaşlar bu defans hatalarına bakacak olursak. Tabii ilk maça göre de bu kadar dillendirip ya böyleydi şöyle demek istemiyorum ama gördüğümü söylüyorum arkadaşlar analizsel boyutta. Ama Lille burada kendi evinin avantajıyla ve o geçtiğimiz maçta 1-1 berabere kalsa da ben 3. bölgeyi çok etkili kullanan bir takım olarak Lille'i notlarımın arasına aldım. Yani burada ben kendi evinde bir Lille'den sürpriz beklemiyorum arkadaşlar. Lille kazanır ve 1.5 gol üstü olur. En ideal tercihim olacak. Ama bunu normalde yazmayacaktım. Yani analizlerimin arasına koymayacaktım. O yüzden böyle alternatif kuponlarınıza, ana kuponlarınıza bu maçı yine yazmayın ama alternatif kuponlarda değerlendirilir. Bunu da söylemek istiyorum. Genk'le devam edelim. Charleroi Genk mücadelesi. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar kadro kalitesi bakımından zaten Genk çok daha üstün bir takım. Hele ki Avrupa kupalarından da elendi. Tamamen lige odaklanacak. Kendi evinde geçtiğimiz hafta, düzeltiyorum, geçtiğimiz hafta deplasmandaydı, kazandı. Ondan önceki hafta kendi evinde oynadı, kaybetti, Öpen'le yapmıştı. Yine deplasmanda da ilk mücadele 4-0'la başlamıştı. Yani şunu söylemek istiyorum. İkinci kez kendi evinde oynayacak arkadaşlar resmi karşılaşmayı, tabi Avrupa Kupası dışında. O yüzden ben burada Genk'ten bir galibiyet bekliyorum. Zaten beklentiler de bu yönde. Charleroi çok kötü. Gerçekten hani başlangıcı da kötü yaptı ve bu kötü gidişat biliyorsunuz ki bazen arkadaşlar yuvarlanmaya başladın mı sonu gelmiyor. Yuvarlanıyorsun. Yani galibiyet serisi yakalamış takımlar da devamlı zaten yukarı tırmanıyor. Yani biz bunları her videomuzda geçtiğimiz senelerde anlatıyorduk. O yüzden böyle takımlara zaten kesinlikle sürpriz arama moduna da girmem. Yani Charleroi burada hem psikolojik, mental olarak ve oyun anlamı açısından evet ligin yine 3. 4. karşılaşması bu ama yine erken bunları söylemek için ama yani ben oyununu beğenmediğimi de söylemek istiyorum. Bu da zaten sahaya yansıyor, skora yansıyor. Genk kendi evinde yeneceğini düşünüyorum. Şimdi oran arttırmak adına ben Genk'in 2 golüne gireceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Belçika Ligi bazen abuk zubuk da bitiyor kardeşim. Yani şu maç gider 2-2 biterse de şaşırmam.
Bir kırmızı kart görür Genk vesaire, 2-2 biter. O yüzden ben ev 1.5 gol üstü bence en ideal tercih arkadaşlar. Genk ev sahibi 1.5 gol üstü en ideal tercihim. İlk yarıda 1.5 gol üstünü sizlere sistem kuponlarınız için arkadaşlar öneriyorum. West Ham Chelsea ile devam edelim. Baktığımız zaman arkadaşlar West Ham'ı hani geçtiğimiz yıllardan şu şekilde biliyoruz. Zaten kendi evinde İngiltere Premier Ligi'nde en iyi takımlarından bir tanesi diyebilirim. Yani en zorlu takımlarından bir tanesi diyebilirim. Çok büyük takım, çok iyi bir şampiyonluk adayı olan bir takım bile West Ham deplasmanlarında hep zorlanmıştır. Ama bu yıl şimdi kendi evinde hiç izlemedik arkadaşlar ama oyuncu bazında yine geçtiğimiz maç hiç beğenmedim. Yani acayip acayip pozisyonlar verdi. Hem de yapmış olduğu takım da bence İngiltere Premier Ligi'nin küme adaylarından, kadro kalitesine bakacak olursak küme adaylarından bir takımdı ama inanılmaz pozisyonlar verdi ve 1-1 sonuçlandı. Chelsea'de bence yine iyi bir başlangıç yaptı. Hazırlık döneminde iyi geçirdiler arkadaşlar. Liverpool ile berabere kaldılar arkadaşlar. Ya ben burada tabii ki oklar Chelsea'yi gösteriyor. Ama maç şöyle bir şeyde yorumlayacağım arkadaşlar. Ben burada mesela biraz riske gireceğim. Ya biraz riskten kastım şu. Ben bu maçı 2-1 ya da 2-0 ayarında Chelsea galibiyeti bekliyorum. Ya ben buradan Chelsea'nin o son oyununa bakacak olursak, kadrosuna ve hazırlık dönemlerini de değerlendirecek olursak, evet West Ham zor bir deplasman olsa da ben burada Chelsea üstesinden geleceğini düşünüyorum. Ve burada maç sonu 2'ye yöneleceğim arkadaşlar. Ama eğer ki bu oran ben girmek istemiyorum, taraf riskli diyorsanız, evet riskli bu. Zaten güzel de bir oran 1.86 vermiş mesela maç sonu 2'ye arkadaşlar. Ama şu şekilde değerlendirebilirsiniz. Maçın dediğim gibi 1-1, 2-1 ayarı da eyvallah olabilir ama 2-3 gol bandında da sıkışacağını düşünüyorum. Yani eğer ki sana taraf seçeneği riskli geldiyse sen 2-3 gol bandına da yönelebilirsin arkadaşlar. Dediğim gibi benim beklentim 2-0. Hadi 2-1 Chelsea galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Maç sonu 2'ye o yüzden yöneliyorum. Ama sizler arkadaşlar 2-3 gol bandına yönelebilirsiniz. Başakşehir Karagümrük'ten devam edelim. Şimdi Başakşehir'de açıkçası hani kadrosuna baktığımız zaman arkadaşlar geçtiğimiz hafta Alanyaspor'a kaybettiler ama bence hani kadrosunda fazla bir değişiklik yapmadı ve gerekli yerlere transfer yaptı. Bu zaten takıma bir pozitif bir artı sağlıyor arkadaşlar. Yani sürekli düşünse mesela Karagümrük müthiş oyuncu değiştirdi. İşte Alanyaspor müthiş oyuncu değiştirdi. Yani bu takımlar bazen istenilen performansın dışında bir anda kendilerini kümede de bulabiliyorlar. Eğer ki Anadolu takımı niteliğinde konuşacak olursak. Düşün, büyük takımlarda bile böyle bir denge değişiklikler ligde şampiyonluğu gerisinde bırakabiliyor. O yüzden ben burada Karagümrük'ü hiç beğenmedim. Zaten birçok oyuncusunu gönderdi vesaire. Bana geliyor ki bu yıl yani Karabük geçtiğimiz yıllardaki Karagümrük'ten alakası olmayacak. Onu da söylemek istiyorum. Ben burada direkt maç sonu 1.
Başakşehir galibiyetini sizlere öneriyorum arkadaşlar. Bu şekilde en ideal tercihim olacaktır. Onun dışında mesela sistem kuponlarınıza da arkadaşlar yine handikap 0. Tek farkla Başakşehir galibiyetinde yazabilirsiniz. Ama maç sonu 1 en ideal tercihim. Oranda zaten güzel bir oranı var. Kulüp Brugge'la devam edelim. Fazla uzatmayacağım. Ben bu karşılaşmada arkadaşlar açıkçası beklediğim skor 2-0. 2-0 olarak bekliyorum ama sonuçta Kulüp Brugge arkadaşlar 4 de atabilir vesaire ama riskine gireceğim. Ben 4.5 gol altında Kulüp Brugge kazanırı sizlere öneriyorum arkadaşlar. Eğer ki aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Kulüp Brugge bu arada da Avrupa arenasına güzel bir başlangıç yaptı ama yaptığı takımlar da tabii ki bu takımlara göre de değerlendirecek olursak tartışılır. Dediğim gibi ya ben 2-0 iki tane zaten Kulüp Brugge'den en az bekliyorum ama 3-0 4-0 ayarına da gidebilir. Deplasman eğer ki desteklerse sürpriz çıkacağını düşünmüyorum ama 4.5 gol altında bir bence hem oranı arttırmak adına söylüyorum. Çünkü çoğu kişi bu maça 1 ve 2.5'una girecek. Ben yani 2-0'da bırakabilirler, 2-0'da kalabilir düşünüyorum ben arkadaşlar. 4.5 gol altında Kulüp Brugge yani 5 gollere ulaşacağını düşünmüyorum ama Belçika Ligi garip bir lig arkadaşlar. Bazen enteresan sonuçlar çıkabiliyor biliyorsunuz ama yine de bu riske girmek istedim. Monaco Strasbourg'la devam edelim. Şimdi gözlemlediğim şu arkadaşlar, net bir şekilde söyleyeyim. Monaco evet geçtiğimiz hafta deplasmanda Clermont'tu yanlış hatırlamıyorsam 4-2 net bir skorla galip geldiler. Ama inanılmaz da defans hataları var. Evet ofans, 3. bölge, ilerideki oyuncuları bunlar tartışmasız. Yani Monaco'nun her maç pozisyona girme, pozisyon bulma, net gol yakalama şansı çok yüksek olan bir ekip. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Ha bunları değerlendirilir mi, değerlendiremez mi? Bunlar tabii ki işin reaksiyonu, şans kısmı. Şimdi Strasbourg'a baktığımız zaman Lyon'u yendiler arkadaşlar ama ikinci yarı yanlış hatırlamıyorsam 60'tan sonra belli bir reaksiyon vererek Lyon karşısında galibiyet elde ettiler arkadaşlar. Yoksa ilk yarı yoktular. Yani ilk yarı bir oyun da yoktu. Burada tabii ki deplasman karnesi de nasıl, deplasmanda bu takım nasıl oynayacak bunu da bilmiyoruz. İkinci karşılaşmaları çünkü arkadaşlar. O yüzden ben burada şunu söyleyeceğim. Monaco kaynaklı tamamen. Bakın Monaco kaynaklı. Monaco burada 1 atar, 2 atar, 3 atar eyvallah. Ama Monaco'nun defans zafiyetini o maçlardaki gözlemlerimi de gördüğüm zaman şunu anladım ki Monaco gol atsa da gol yer kardeşim. Hiç olmazsa maçın belki patlama, belki sürprizi biliyorsunuz ilk haftalar sonuçta. Onu da göz önüne alarak gol vara yöneleceğim. Yani karşılıklı gol var Monaco Strasbourg için en ideal tercihim. Sebebi dediğim gibi arkadaşlar, yoksa Monaco burada çok daha ön planda ama defans zafiyetinden kaynaklı. Maç gider patlar, hiç olmazsa biz güleriz o şekilde. Hani 1-1 biter, Deplasman sürpriz yapar vesaire. Ben karşılıklı gol var, temiz olduğunu düşünüyorum. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar Aston Villa'yı eklemeyi unuttum. Şu anda ekrana da verdim zaten. Aston Villa mücadelesinde arkadaşlar maç sonu bir, şimdi ideal kombinimiz vardı ya pazar günü için. Sizlere Aston Villa'yı şimdi fikstüre koymayınca böyle ekrana koymak zorunda kaldım arkadaşlar. Aston Villa Everton karşılaşması maç sonu 1. Onun dışında arkadaşlar Beşiktaş Pendik mücadelesi de Beşiktaş kazanır ve 2.5 gol üstünü birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar sizlere pazar günü için ideal kombinimiz bu yönde oluyor. Peki yüksek oranlı kombinimiz ne şekilde olacak? O da şu şekilde olacak arkadaşlar. Monaco Strasbourg mücadelesi karşılıklı gol var. Başakşehir mücadelesi maç sonu 1. Genk mücadelesi de ev sahibi 1.5 gol üstü. Bu da yüksek oranlı kombin kuponumuz arkadaşlar. Bunu da değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Gayet de güzel gidiyoruz ama beğeni atmayı da unutmayalım arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Videoyu da fazla uzatmayacağım. Zaten Beşiktaş'a 1 ve 2.5 üstü dedim. Üstünde durmadan hızlı geçeceğim. Yani Gaziantep Sivas'ı yorumlamadık. Ben burada şöyle bir şekilde yorumda bulunacağım arkadaşlar. 1-1 skor bekliyorum. Gaziantep Sivas 1-1 skorum var. 1'den 0 da olma ihtimali var. Bunu böyle sistem kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Ama ideal tercihim karşılıklı gol vardan yana olacak. Zaten 1-1 skor bekliyorum. Ha, bu doğrultuda 2-3 gol bandına da girebilirsin. Maç sonu 0'ı da değerlendirebilirsin. Benim beklentim 1-1 zaten. Söylediğim gibi en ideal tercihim de bu yönde. Hepsi de yatabilir, hepsi de tutabilir. Müthiş bir ivme aldık. Müthiş bir şekilde ilerliyoruz. İnşallah bu başarılarımızla devam ederiz. Yeter ki sizler kasa kontrolünü iyi sağlayın ki güzel bir şekilde kazançlı bir şekilde ek gelirle günü kapatın. Baktığımız zaman arkadaşlar dediğim gibi sitemde bulunduk biraz, kusuruma bakmayın ama bizler de bunu emek doğrultusunda tamamen istiyoruz. YouTube algoritması adı altında istiyoruz. Böyle geldiği zaman bizler de işimizi daha iyi yapıyoruz. Beğeni atmanızı gerçekten ricada bulunuyorum. Beğeni atarsanız memnun kalırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şansımız bol olsun.